<laughs> Ya açıkçası gerçekten bir yenesim var seni. Çok odaklanarak oynayacağım bugün abi.
Boom boom boom. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer hadi o demedim. Neden demedim bilmiyorum. Bum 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 diye başlayayım dedim. Çünkü çok heyecanlıyım arkadaşlar. Neden? Geçen birkaç gün önce postaladığımız DriveClub videosunda çok güzel olaylar olmuştu. Ne olduğunu söylemiyorum. Girip izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Ancak bir takım intikam olayları dönecek bu videoda. Şu anda yanımda kim var?
Ha, Garbarius'tan Cem. Şimdi geldik abi bakalım.
Bir dakika, Garbarius'tan Cem mi? Grandmaster Team'den Cem mi abi? Grandmaster mıydı?
Abi Grandmaster ama yani tamam ya, ben bir şey demiyorum bu sefer. <laughs> Ya açıkçası gerçekten bir yenesim var seni. Çok odaklanarak oynayacağım bugün abi.
Evet.
Geçen yarışta ne yapmıştık? Hiper yapmıştık, süper yapmıştık, performans yapmıştık.
Bir de performans yapmıştık. İstiyorsan gene aynısını yapalım.
Bu sefer istersen hani arkadaşlar farklı arabalar görsün.
Ha tabii.
Bir spor arabalarla yapalım. Bir hot hatch yapalım. Bir de ya hiper ya süper bir şey yaparız.
Tamam.
Şimdi sporla başlayalım abi.
Başlayalım abi. Sen istediğini kafana göre ayarla. Bana da sürpriz oluyor ve eğlenceli oluyor açıkçası arkadaşlar. Sanki bir
Aynen. Sadece şeyi söyleyeyim. Sıra hani yarış sırası rastgele olsun bütün yarışlarda.
Hı.
Hani haksızlık olmasın. Harita burası olsun. Burası böyle olsun.
Wester Ross. Scotland, İskoçya'ya gidiyoruz.
Tamam.
Braveheart.
Tamam abi, seni biraz zorlayacağız bakalım.
Oo.
<clears throat> Yine rastgele araba alıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Şunu mu alsak? Ya bunu alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Göktuğ abi bunu alabilir aslında. O yüzden biz bunu alalım. Tamam.
Şimdi kaç saniyemiz var? 20. Ulan karar veremiyorum ya.
Yani Mercedes'i alabilirsin abi orada.
Ben genelde Mercedesçiyim.
Tam senlik.
O yüzden Mercedes alacağım zaten sanırım da.
6, 5. <laughs> Mercedes'i almamış adam.
Lotus deneyeyim dedim.
<laughs>
Lotus değil mi bu? Lotus Evora muydu? Neydi bu? Ulan gene yağmur yağıyor.
Lotus mu? Lotus Evora galiba.
Gerçi İskoçya'da da yağmurdan başka ne yağsın be?
Bu arada ben de Lotus'u gördüm abi gerçekte. Hiç beklediğim gibi bir şey değil.
Ufacık bir şey. Kibrit kutusu gibi bir şey ya.
Lotus. Evet, Lotus Elise ve malzemesi falan çok dandik geldi bana.
Evet.
Plastik böyle, bilmiyorum ya.
Bu sefer de Cem Alman teknolojisiyle devam ediyor arkadaşlar. Das ist gut for him.
Bu arada ben <laughs> for him.
Normalde Audi'yi hiç sevmem ve hava şartları şey abi. Oha.
Lan gene korner penaltısı diyor ya. Ben de Audi'yi pek sevmem. Açıkçası yani Audi aslında tabii ki çok kaliteli bir araba arkadaşlar.
E tabi tabi kaliteli.
Yani bazı Audi'ler var bu özellikle 7 serisini falan yolda gördüğümde Wash lan veya A8 falan var. Wash falan diyorum ama yani bir düşünüyorum yani Audi parasına yani ne bileyim abi gidip BMW veya Mercedes almaz mısın sen? Onu bir sormak istiyorum.
Ben Mercedes alırım ya.
Yani Audi parasına Porsche falan alınıyor abi. Yani araba hakikaten çok kaliteli bir araba yani. Orasına hiçbir şey demiyorum. Gerçekten çok kaliteli ama aynı paraya ne bileyim yani ben Porsche'm var demek isterim yani Porsche.
Evet evet. Yani Porsche de güzel ya. Benim işte almak istediğim bir Porsche. Bir gün umarım tabii inşallah olacak.
Porsche'nin bu Cayman'ler var.
<clears throat> Biliyorum.
911 kadar şey değil tabii ki, efsanevi değil ama bence tipi yani bu açıkçası arkadaşlar biliyorsunuz ben Amerika'da yaşıyorum. Etrafta bu arabaların hepsinden var böyle şey gibi. DriveClub oynuyor gibi sokağa çıktığınızda hepsi var yani. Her gün görüyorum bu arabaları ben.
<laughs>
O yüzden bu Cayman'lar hakikaten çok iyi ya. Bir de fiyatı da o kadar şey değil işte. Bu Audi ile Mercedes aynı fiyata. Ama Porsche'de şey olayı var. Normal base fiyat yani taban fiyat uygun başlıyor. Sonra işte PDK Goffelgunker mıdır nedir öyle bir şey var. Ben de Almancayı söyleyemedim. Bu vites sistemini bir ekliyorsun. Oradan bir giriyor 5-6 bin dolar. Ondan sonra yok koltuk değiştir giriyor. Şunu değiştir giriyor. Bu arada bir lapmiş bu.
Aa bir lap miymiş?
Ha.
Neyse öyle olsun bakalım. O zaman 3-3 yapacağız diyelim yarışı. Ben yine ilk yarışta yendim Göktuğ abi arkadaşlar. 3'te 3 yapmak istiyorum bugün.
<laughs> Vay.
Evet tamam.
Evet, ilk yarışı verdik arkadaşlar. Tebrik ediyoruz Garbarius'u. Garbarius kanalına.
Ben de teşekkür ediyorum. Bir saniye neredeyse 2 saniye farkla yendim. Bu araba bu arada ha, tamam.
Lotus fena değilmiş de. Aslında bu Lotus veya Mazda Miata falan filan gibi ufak kibrit kutusu gibi arabaların da avantajı oluyor. Hani hafif ufak falan ya, oradan kazanıyorlar şeyi.
Abi bu sefer hot hatch yapalım.
Tamam.
Bir dakika. Bir de şu haritayı değiştirip hava durumunu da değiştireyim ben. <clears throat> Tamam mı? Aynen. Tamamdır. Burada zaten çok fazla arabamız yok. Biraz böyle kıytırık arabalar var diğerlerine oranla.
Evet.
Yalnız buna 30 saniye verdi nedense.
Arabalar uyduruk olduğu için seçmekte daha da bir zorlanacağız. Ondan oluyor herhalde.
<laughs>
Uyduruk derken tabii diğerlerine göre uyduruk arkadaşlar. Sonuçta şu gösterdiğim araba şu anda gayet güzel araba veya ben bunu hep sevmişimdir yani. GTI, Golf GTI falan ama tabii ki yarış oyununda bir entry level araba sonuçta yani.
Bu arada 8 saniyem var abi. 5, 4.
İkimiz de aynı şeyi seçtik muhtemelen. Yok lan sen şey mini seçmişsin.
Yok, ben Mini seçim.
Mini mi bu?
Mini Cooper ben çok seviyorum ya. Bundan da bir tane almak istiyorum abi.
Bunlar da hakikaten oyuncak gibi oluyor lan.
Aynen. Ya nasıl şey, fiyat nedir? Bir fiyat alalım senden.
Fiyat bunlar <laughs> fiyat sanırım 35 bin dolardan falan başlıyor bunlar.
Her yarışı, <laughs> her Drive Club videosunda da.
Ama ben açıkçası bu ikisi arasında gerçek bir para harcayacak olsam Volkswagen'i seçerdim yani.
Aa,
Şey BMW Mini'yi şey yapmış zaten ya, satın aldı sanırım. Burada BMW dealer'larda satılıyor. Mini BMW'nun alt markası gibi bir şey oldu.
hı hı. Haberim yoktu ama bence iyi bir şey. Facebook'ta WhatsApp'ı satın aldı.
Facebook her bir şeyi satın aldı zaten de.
Ya beni de alacak birkaç seneye.
Beni de alacak.
<laughs>
Havalar da güzel. Hangi şehir burası ya? Neresi burası? Şili mi?
Burası Şili.
İnşallah ta tepeden aşağıya kadar gitmeyiz yani.
<laughs>
Haritada.
Bu kısa bir şeymiş ya.
Oha, ikinci lap'e geçmişiz lan. Ben de yavaş yavaş gidiyordum nasıl olsa geçerim sonradan diye.
Aynen aynen.
Aa, bastır ulan.
Yarış 3 lap bu arada.
Ya 3 lap'te.
Ya benim bu oyuna dair en sevdiğim şey şu modifikasyon olayı yok ya.
Tabii o da aslında oyunlarda güzel bir şey ama bazen de çok zaman alıyor abi ya.
Ya çok
Yani
ya bilmiyorum abi, bu oyunda ne modifikasyon olsa işte nitro tak yok şu motoru yenile falan. Açıkçası bu kadar zevk vermezdi diye düşünüyorum.
o biraz daha işte zaten oyun iyicine arcade olmaya başladı. Ben bu Forza için çok heyecanlanıyorum. Forza 3 çıkıyor. Şimdi Forza Horizon 3.
Evet evet evet.
PC'de de çıkacak zaten.
Videosu falan da çıktı. Çok güzel bir oyuna benziyor ya. PC'den oynarız onu işte.
Aha. Gene korner penaltı biz. Gene Alman teknolojisi diye Golf'ü seçtik de araba gitmiyor ya.
Hadi bakalım.
Abi bu Golf GTI'ların normali bundan hızlı gidiyor. Bu ne biçim araba ya?
Mini de çok gitmiyor ya. Ve arkadaşlar bu videonun galibi şu an belli oldu galiba. Tamam, ben intikamımı aldım ama dur dur daha alamadım. 3'te 3 yapacağız dedik.
Oo.
3'te 3 yapalım.
Bu sefer neden kazanamadım?
Biz sözümüzde dururuz.
Tabii ki Mercedes seçmedik arkadaşlar. Ondan sonraki videoyu Mercedes seçip en azından şeyimizi kurtaralım.
Ha, yeni araba açıldı. Mercedes-Benz C63 AMG Coupe falan filan diye gidiyordu. Şimdi haritayı bir değiştirelim. Şöyle uzunundan bir şey alsak güzel olur. Mesela şurası olabilir, evet.
Tamam. Uzunluğu nerede yazıyor bunun ya?
Yok, uzunluğu yazmıyor da ben hatırladığım kadarıyla seçiyorum.
Ha.
Performans da abi şimdi bonus diye bir şey var. Acaba ne bonus ya? Ha, ben de açık değilmiş zaten. Hiper mi, süper mi, performans mı, ne yapalım? Klası.
Hangisini istiyorsan onu yapalım abi.
Tamam. Bu olsun ya. Hiper yapalım.
Pagani Zonda geliyor arkadaşlar.
3 lap.
Şimdiden söyleyeyim. Yani Cem için geliyor.
<laughs>
Benim için değil de.
Ya da süper mi yapsak ya?
Fark etmez abi.
Abi tamam, süper yapalım. Hadi bu sefer süper olsun. Ben Ariel'i aldığımda yenilmiş miydim?
<laughs>
<laughs> Ha bak, bu araba da çok iyi. Ama bana şöyle bir araba lazım ya.
Bati 811R yok tabii bu oyunda.
Evet ben bu sefer.
<laughs>
<laughs> Bati olsa direkt Bati alırdım da ya da şey X80 Proto.
Ha. Evet, X80 Proto'yu seçiyoruz. Pardon ya, GTA oynamıyorduk pardon. X80 Proto'yu seçemiyoruz falan.
<laughs> Ben Bakmon'u aldım. Sen yine Ferrari takılacaksın.
Italiano, espresso, beneficio, splendido.
Bu Ferrari'lerden de İtalya'da çok az gördüm abi.
Si, si.
<laughs> Si. Bak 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 bak.
Sen neyi seçtin? Arabana bile bakmadım ben senin. Ha şu birinci sıradaki arabayı seçtin.
Bak Mono.
O zaman şu anda sana iyi şanslar beni yakalamak için.
Evet. Ve pişman olmaya <laughs> başlıyorum.
Oha, arkadan dokundurdu lan adam.
Arkadan dokundururuz, önden dokundururuz. Geçeriz.
Kaç tur bu? 3 tur.
Bu bayağı pistmiş ya.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Lan!
Süper. Ne oldu? Bir şey olmadı gibi ama.
Benim arabam niye böyle saçma sapan her tarafı çiziklerle başladı? Eski arabamı verdiler lan bana.
Bu arada Need for Speed Carbon ne zaman gelecek abi?
Need for Speed Carbon zaten bugünlerde gelir. Birinci gene ben korner penaltı aldım. Arabayı yavaşlatıyor herhalde bu korner penaltılar, değil mi?
<clears throat> Evet. Yoldan çıkmamaya çalışıyor o yüzden abi. Ben drift yapa yapa gidiyorum ya. Bir çay falan içeyim bir arada.
<laughs> Hey yavrum hey be.
<laughs> Garip bir sessizlik oldu şu an.
<laughs> Herkes kasıyor bir iş olmayı. <laughs>
<laughs> Aynen.
İşine bak Cem, işine bak, konuşmayı kes.
Aa, heh, hadi oğlum. Son turda da bir saçmalık yapmazsak çok rahat birinci oluruz da.
Ulan saçmalıyorum ben de ya.
Oha, nasıl kaydı araba.
Gerçi fena gitmiyoruz da.
Yok, sen eski oranla baya güzel oynadın abi. Yani bir yarışı yapmıştık ya bayağı bir zaman önce.
Aha. Spin attım.
<laughs> Bildiğin ne desem tersi oluyor ya.
Gitti. Evet. GTA indirime girer mi Cem? Söyle abi.
<laughs> Yok, kesinlikle girmez abi.
Abi sen eskiye göre bayağı iyi oynuyorsun. Dur bir spin at sen.
<laughs> Ve yarış bitmek üzere. Göktuğ abi ben haritada göremiyorum. <laughs> Göremiyorum bile.
Bu sefer iyi oynayamadık arkadaşlar.
Ve yarışı bitirdim arkadaşlar.
Bu sefer Grandmaster Cem'e krediyi vermek zorundayız. Çünkü adam hakikaten bayağı bir bastı geçti yani.
Ve oylamada Cem kazanır diyenlere de buradan teşekkür ediyorum bana güvendiğiniz için.
<laughs> Oyun Pros kazanır diyenlere de ben teşekkür ediyorum. En azından bana inandığınız için ve inancınız için arkadaşlar.
Ama bu videodan sonra fikriniz değişmiştir sanırım.
Evet, şu anda 1-1 oldu abi durumlar.
Aynen. Durumlar 1-1.
Açıkçası çok zevkli bir oyun. Bildiğiniz üzere DriveClub oynuyoruz. O ne biçim laf oldu. Ben yenildiğim zaman <laughs> bildiğiniz üzere araba falan gidiyor. Dört tekeri var arkadaşlar yani. İşte bazen insan yenilince ne diyeceğini bilemiyor falan. Bir de sıcak oldu lan. Yazın sonuna geldik neredeyse. Hala baya bir şey. Evet arkadaşlar, DriveClub hakikaten muhteşem bir oyun. Birkaç gün sonra motosiklet şeyini de oynayacağız zaten. Motosiklet yarışlarını da yapacağız. Motosiklet yarışları biraz bu eskiden Midnight Club diye bir oyun vardı. Hatırlayanlar hatırlarlar.
Hı hı, aynen.
Ona benzedi. Onun dışında yarış oyunlarına full speed oyun Pros'a devam ediyorum arkadaşlar. Cem'in kanalında da Need for Speed Most Wanted var zaten. Öyle değil mi abi?
Aynen. Need for Speed Most Wanted. Siz bunu izlerken ya gelmiştir arkadaşlar ya da 2-3 güne gelecektir.
O Need for Speed Most Wanted'daki Razor'ı alaşağı edecek bizim Cem.
O Razer hiç şey yapmasın öyle siyah siyah geliyor falan böyle terbiyesiz herif.
<laughs> Yani terbiyesiz eşek sıpası bir adamdır zaten o. Neyse evet. Çok zevkli bir yarış oldu arkadaşlar. Açıkçası bu sefer çok çekişmeli oldu diyemeyeceğim. Çünkü çekişmesiz oldu biraz. Bu sefer Cem bastı gitti. Ancak önümüze bakacağız. Bu milli takımın şeyindeki gibi yenildiğinde Fatih Terim'in çıkıp şey yaptığı gibi.
<laughs> Aynen.
Look at the tabela. Look at the tabela. Önümüze bakacağız. Yani this is football.
It's the football.
What can you do sometimes? Yani this is DriveClub.
<laughs> Abi çok.
What can you do sometimes? O şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz ve bir sonraki videomuzda tekrar karşınızda olacağız. Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Eğer zaten hala abone değilseniz.
Ve Oyun Pros'a da abone olmayı unutmayın.
Evet, bu yarışlar kaçmaz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Norveç'e bir gitmek lazım aslında ya.
Ben gidecektim de çok kuzeyde kaldı.
Norveç'in plaka kodu 73. Bütün Norveç'te arkadaşlara selam yolluyoruz buradan. Norveç'ten izleyenler var mı bilmiyorum ama Norveç'in nesi meşhur abi?
Vardır ya. Abi Norveç'in balığı meşhur. Balıkçıları meşhur.
Norveç'in balığını gidip yeriz orada. Soğuk oluyordur, buzlu balık. Karnım acıktı lan benim gene. Arkadaşlar <laughs> dün Cem'in kanalı Garbarius'ta bir patates yaptık. Aklınız hayaliniz durur. Vallahi billahi aklınız hayaliniz durur.
<laughs> Aynen. Tamam geçiyor. Dur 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 dur. Abi ne yaptın?
Geçtim. Geçtim. <laughs> Devam lan, devam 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 devam. Şu Grandmaster'ı bir şey yapalım. Hadi. Yapma ya.